Herkese merhabalar. İnkılap Tarihi yolculuğumuza devam ediyoruz Tonguç'um. Hazır mısın evladım?
Hazır mı hocam?
Harikasın, tebrik ediyorum. Birazdan Güney Cephesi ve Doğu Cephesi'ni öğreneceğiz. Ama Kurtuluş Savaşı biliyorsun temelinde üç cephede gerçekleşiyor. En önemli cephe Batı cephesi. Çünkü Batı cephesinde İtilaf Devletleri'nin desteğini alan Yunanlar var. Bunu bir sonraki videomuzda öğreneceğiz Tonguç'um. Bugün seninle birlikte Doğu cephesinde Ermenilerle nasıl mücadele ettiğimizi ve Güney cephesinde Fransızlarla ve Ermenilerle nasıl mücadele ettiğimizi göreceğiz. Gerçekten önemli. Bununla alakalı direkt bilgi gelmiyor. Yani bu cephede kaç askerimiz şehit olmuştur? Bu cephede kaç tane silahımız var? Böyle bilgiye dayalı sorular gelmiyor. Ama bu cephedeki anlaşmalar ve bu anlaşmalar sonrası yapılan gelişmeler ve hangi cephede kimlerle mücadele ederken ne tür bir e, davranış sergilediğimiz, yani milli bağımsızlığımızı, milli birlik ve beraberliğimizi nasıl sağladığımız önemli. Birazdan buna başlayacağız. Konumuzu bitirdikten sonra da zaten L G S kampımızda Aralık ayındayız. iki bin yirmi birde bitiriyoruz. Artık iki bin yirmi ikiye, yani senin artık Fen Lisesi'ne, Anadolu Lisesi'ne, Sosyal Bilimler Lisesi'ne yerleşeceğin seneye geliyoruz. Ve bu seneki L G S'de inşallah şovunu yapacaksın. Ama tabii bu konuyu bitirdikten sonra mutlaka sıfırdan sekize sözelden, taktikli inkılap tarihinden, Dinamo inkılap tarihinden ve Soru Bankası onda ondan bununla alakalı direkt L G S'deki soruları yakalamış. Yani iki bin yirmi bir L G S'de, iki bin yirmi L G S'deki birçok soruyu yakalamış ve iki bin yirmi iki L G S'de de muhtemelen birçok soruyu, belki de on sorunun onunu da yakalayacak olan bu soruları çözmeni tavsiye ediyorum. Bu soruların ardından tabii dijital yeni nesil sorularımız var. Onları da mutlaka hem Soru Bankası'nda hem de Dinamo'da çözmeyi unutma. Şimdi o zaman ödevlerimizi zaten e, burada kampımıza da verdik. Sen kitaplardan bu konuyu bitirdikten sonra çözeceğin soruları biliyorsun. Bu konudan da mutlaka bir soru gelecek. O zaman hadi gel videomuza başlayalım Tonguç'um. Biz tekiz, onlar hepsi. Yani zaten Tonguç senin de söylediğin gibi ben tek, siz hepiniz.
Tek gelsene kardeşim.
İndir eli diyoruz düşmana. Doğudan Ermeniler, batıdan Yunanlar, güneyden Fransızlar saldırıyor. Burada İngiliz...
İtalyanlar da vardı bir ara.
İtalyanlar bir ara böyle artistik yapacaklar ama tırsacaklar. Burada İngilizler zaten konuşlanmış durumda.
Dingilizler.
Evet, Türk kuvvetleri ve işgal kuvvetleri mücadele edecek. Ya istiklal ya ölüm diyeceğiz. Mustafa Kemal zaten projeyi çizdi. Dedi ki ya istiklal, yani bağımsızlığımızı elde edeceğiz ya da öleceğiz. Öyle mandaymış. Hima... Ya hayır oğlum, senden bahsediyorum.
Mü.
Manda var yani, başka devletin himayesi altına giriyor.
Aa.
Himaye, bunları kabul etmiyoruz diyor. Dolayısıyla net bir şekilde savaş başlıyor. Doğu cephesinde
Hocam savaşmasaydık niye savaşıyoruz ki? Niye kardeş kardeş ama?
oğlum saçma sapan konuşma, ne diyorsun oğlum? Tabii ki savaş zaruri olduğu zaman yapılır diyor Mustafa Kemal. Yani yoksa biz normalde Ermenilerle kardeştik zaten. İyi olanlarıyla her zaman sıkıntımız yok. Ama burada düşman olarak saldırdıkları zaman burası Doğu cephesi arkadaşlar.
Bu ne haritası hocam böyle?
Burası Türkiye'nin doğusunu gösterir. Hatta şöyle devam ettiğimiz zaman şöyle Türkiye buradan İstanbul'a doğru gidiyor.
Aa.
Şimdi Tonguç'um burada şunu bilmemiz lazım. Artvin, Ardahan, Kars, Sarıkamış, Iğdır bu bölgede savaşlar olacak. Komutanımız on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir. Diğer tarafta kim?
Kol ordu ne demek hocam?
Kolordu, <laughs> ordunun kolları vardır Tonguç'um, tamam mı? Böyle bir e, tümen vardır, bir işte tabur vardır.
Bacak ordu var mı hocam?
Bacak ordu yok ama yani ol, oldu diye düşünebilirsin. Tabur vardır.
Kusura bakmayın iğrenç esprim için.
Evet, biraz kötü bir espri ama sonuçta düşman gerçekten sıkıntı yaşıyor kolorduyu görünce. Burada Sovyetler Birliği kurulacak. Ama Sovyetler Birliği'nden önce Ermeniler zaten bize karşı böyle gaza gelip saldırmışlardı. Biz de Büyük Millet Meclisimizin ilk askeri ve siyasi başarısını elde ettik. Demek ki düşmanımız Ermeniler Doğu cephesinde. E, elde ettiğimiz başarı Gümrü Anlaşması. Bu başarı T B M M'nin ilk askeri ve siyasi başarısı. Çünkü Ermenistan bizi tanıyan ilk devlet olacak ve aynı zamanda Sevr'i e, reddeden ilk devlet olacak. Ve aynı zamanda Tonguç'um buradaki askerlerimizi biz Batı cephesine yönlendireceğiz. Niye? Çünkü Batı cephesi çok önemli. Şimdi Güney cephesine baktığımızda burada düşmanımız yine Ermeniler ve Fransızlar ama temelinde Fransızlar. Burada ise hani öbür tarafta Kazım Karabekir on beşinci Kol Ordusu'yla bize yardım etmişti. Burada ise düzenli bir ordumuz yok. Düşman Fransızlar ve Ermeniler. Askerimiz ise bu sefer sadece ve sadece e, Kuvayi Milliye. Ama Kuvayi Milliye derken gönüllü halk birlikleri. Mesela Maraş'ta süt harikası.
Milli kuvvetler.
Maraş'ta sütçü imam var. Sütçü imam normalde adam imam ama hiç ve süt satıyor.
Ve süt satıyor.
Fakat düşmanı görünce bir anda Terminatöre dönüşüyor. Bir anda Fransızları ter te temizliyor. Niye? Çünkü ya istiklal ya ölüm diyen bir insan. Aynı zamanda Ali Saip, Uğur Savaş, Şahin Bey ve e, sonucunda da Ankara Anlaşması'yla Fransızlar yamulup gidiyorlar. Niye gidiyorlar? Çünkü asla Maraş'ın, Antep'in, Urfa'nın, Adana'nın bizden anlamayacağını anlıyorlar. Demek ki buradaki kahraman askerlerimiz ve kahraman e, Kuvayi Milliye e, birliklerimiz, evet gerçekten evet, onları rahmetle anıyoruz.
Teşekkür ediyoruz onlara. Onlara minnettarız.
Devam edelim. Burada şu da önemli. Esas cephe Batı cephesi olmuş. Çünkü Batı cephesindeki zaferler sonrasında mesela Ankara Anlaşması imzalanacak. Şöyle oluyor. Biz Ankara Savaşı'nın, şey, Ankara'da Büyük Millet Meclisi var. Batı cephesi Yunanlarla mücadele ediyoruz ya. O sırada da Güney cephesinde Fransızlarla Kuvayi Milliye mücadele ediyor. Ama biz Batı cephesinde Sakarya zaferini elde edince Fransızlar diyecek ki o hele mon chance, biz gidelim diyecekler ve vazgeçecekler.
Oo, ne güzel konuştunuz hocam böyle.
Şimdi bu haftanın ödülü sorusunu yapıyoruz. Hadi bakalım yorumlara yolla.